Düzce'de pandeminin izlerinin eğitimle silinmesi için Çocuk Kulübü de eğitimlerine yeniden başladı. Yaz döneminin sona ermesi ve yeni eğitim öğretim yılının başlaması ile Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü Çocuk Kulübü kapılarını açtı. yirmi bir branşta yedi on dört yaş grubundaki çocukların hem derslerine hem de zihinsel ve fiziksel gelişimlerini tamamlayacak olan eğitimlere başlandı. Kısa süre içinde yüzlerce velinin kapılarını aşındırdığı Cumhuriyet Mahallesi Sosyal Yaşam Merkezi'ndeki Çocuk Kulübü kayıtları almaya devam ediyor. Robotik kodlama, fen bilimleri, İngilizce, mutfak, görsel sanatlar, halk oyunları, fiziksel gelişim, hareket eğitimi, ritim, klarnet, gitar, piyano, keman, matematik, değerler eğitimi, karikatür, tasarım, zeka oyunları, satranç, etkili ve hızlı okuma, modern dans olmak üzere yirmi bir branşta uzman kadrolarla verilen eğitimlere çocuklarını dahil etmek isteyen velileri bekleyen çocuk kulübü yetkilileri pandemi tedbirlerini de ihmal etmeyeceklerini bir kez daha dile getirdiler. Düzce Belediyesi Çocuk Kulübü bünyesinde açılan ana sınıfında bir yandan yeni kayıtlar alınırken bir yandan da miniklerin eğitimleri devam ediyor.